I'm safe 'cause I
Herkese merhabalar tekrar yeni bir video ile beraberiz. Umarım sesim geliyordur, mikrofonum çalışıyordur. Şöyle bir son bir kontrolümü yap- yapayım. Didim'deyim, rüzgarlı hava, e, serin esiyor ve tekrar yürüyüşe çıkalım dedim. E, yoldayım, kaldırımdayım. Orada yürüyelim biraz. Sonra da bakalım nereye gideceğiz. Ülkemiz, şurada yürürken bile belki şahit olacaksınız. Kuralsızlığın kural olduğu bir ülke. Maalesef. Neden öyle bilmiyorum. Bizler kuralsız olunca özgür hissediyoruz herhalde kendimizi veya ayrıcalıklı hissediyoruz. Şu iki araba gerçekten örnek bir hızla geçtiler burada. Ama genelde bu yolda hız sınırına riayet ederek geçen araba sayısı <laughs> çok azdır. Şahit oluyoruz, görüyoruz. Kuralsızlığın kural olduğu ülkemiz. E, bu, bunun nedenleri kurumların düzgün çalışmamasına ileri geliyor arkadaşlar. Söyleyeyim, temeli düzgün atılmadığı için boşluklar hep doldurulur. Bakın arkamda görüyorsunuz mu bilmiyorum. Bu şehircilik vesaire olmadığı için insanlar kendileri derme çatma arabalarını park yeri yapmış durumdalar. Halbuki burası o kişilere ait değil ama herkes kendi çözümünü üretiyor burada. Bir önceki videomda bahsettim sizlere. Elitlerimiz maalesef Bunu öncülük yapıyorlar. Kendilerini ayrıcalıklı, üstün, özel gördüklerinden dolayı herkes kendini özel görmeye çalışıyor herhalde. Bunun sebepleri vardır. Onlara da ne kadar elit denilebilir, aydın denilebilir, o tartışılır zaten. Gerçek elitler kendilerini gösteremiyorlar. Elitim diye bazıları çıkıyorlar. Halbuki o kişiler işini hak ettiği gibi yapıyorlar. Yapan kişiler şarkıcıysa şarkıyı iyi söylüyorum diye kendini ayrıcalıklı hissediyor veya tiyatrocuyum, sinema sanatçısıyım artık ne derseniz deyin. Sen sadece işini iyi yapıyorsun. Bu seni üstün yapmıyor toplumda. Sen sadece o mesleğinde iyisin. Böyle değerlendirmek lazım bütün olayları. Herkesin makamı iş yerinde geçer. Rütbesi, makamı. Ama bunları biz karıştırdığımız için, bir de halkımız makama, ünvana çok değer verdiği için, saygı gösterdiği için maalesef bunlar kötüye kullanılabiliyor. Böyle, kültürümüz böyle. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Bugünkü konum sokak hayvanları. Sokak hayvanı diye bir terim olmaması lazım. Herhalde bizim gibi gelişmemiş ülkelerde var böyle bir sokak, sokak hayvanı terimi. Sokak hayvanı diye bir terim yoktur gelişmiş ülkelerde. Hayvanların yeri sokak değildir bir kere. İnsanlarla beraber yaşayabilmeleri için o hayvanlara şartlar getirilmiştir. Maalesef bizler en böyle elitimiz, kalburüstü insanlardan bahsediyorum. Onlar dahi hayvanları öldürmeyin, biz vicdanlı milletiz deyip muhtemelen mama lobisine, mama lobisinden mamalanıyorlar. Doğrusu o. Elbette hayvanlar değerlidir ama hayvan dışarıda, sokakta işkence çekemez, bakamıyorsak onları maalesef bakanları, bakabilenleri vermeliyiz. Onlar da bulunmuyorsa fazlaları maalesef e, Avrupa ülkelerinde olduğu gibi bunlar maalesef hayatlarına son verilmeli. Can candır o. Ama işkence etmek daha en kötüsü. Ve bunlar çok tehlikeli olduğunda hepimiz biliyoruz sokakta yaşadıkları müddetçe. Ülkemiz, insanları, vatandaşlarımız sokak hayvanları, köpekle, kediyle biz sokakları paylaşamayız. Vahşi hayvanlar su veriliyor, yem veriliyor. Bunlar da verilmemeli. Yoksa onlar da evcilleşir ve onlar da burayı işgal eder. Bir hastalık bulaştığında bu hayvanlara yayılması, insanlara yayılması gerçekten çok çabuk, çok kolay olur. Bunu biliyoruz ama nedense e, dinimizle bu kuralları, kültürümüzle artık neyleyse bunları karıştırıyoruz muhtemelen. Öyle bir kötü huyumuz var ki ülkemizde yazın çocuğumuza küçük kedi, sevimli köpek yavrusu alıyoruz. Yaz bitince bırakıp gidiyoruz. Bu mu bizim hayvan sevgimiz, bu mu diye sormadan edemiyorum. Sonra bu hayvanları burada ya vahşileşiyorlar, ya aç kalıyorlar, ya hastalık kapıyorlar. Burada böyle yerlerde ben gerçekten o hayvanlara sahip olmak, yani sahiplenmek isterim ama arkadaşlar hangi birini sahiplenebilirsiniz ki? Bunu belediyenin toplayıp arkadaşlar bu bakılmayan hayvanları, hastalıklı hayvanları maalesef kanun çıkarıp, yasa çıkarıp, yasalarımız engel herhalde buna. Avrupa ülkelerinin olduğu gibi hayatlarına son verilmeli. Çünkü o hayvanlar hem toplum için tehlikeli hem de işkence görmemeleri için bu en iyi bir çözüm. Bunu da yapamıyoruz. Vicdanlı diyoruz, vicdanlıyız diyoruz. Acıyoruz. Acımakla sorunlara çare bulunmaz. E biz sapla samanları karıştırıyoruz. Her şeyi birbirine karıştırıyoruz. Hem Avrupalı gibi olmak istiyoruz, hem de mış gibi yapıyoruz. Maalesef şu zihniyetten bizim çıkmamız lazım ya da kendimiz olmamız lazım. Başkasına çok fazla özeniyoruz. Özeniyoruz, onu da beceremiyoruz. Başka ülkelere, hatta bizim ülkemizde hepiniz de biliyorsunuz o özenti dilimizde dahi var.
Yabancı kelimelerle dolu Türkçemiz. Her şeyimizi bozuyoruz. Kendimizden, kendi özümüzden hani gönüllü olarak vazgeçiyoruz. Haberimiz yok. Birisi ayağımıza bastığında bizden başka milliyetçi yok. Milliyetçiliğimiz veya vatanseverliğimiz dahi bir acayip anlıyor herkes. Milliyetçiliğimiz dahi kaybetmişiz diyeceğim ama o da ağır bir söz olduğu için. Ama gerçekte öyle. Herkesin milliyetçilik, vatanseverlik, kimisi yurtseverlik diyor. O kelimede dahi anlaşamıyoruz ki ulus, ulusuz diyoruz. Herkesi birbirimize benzetmeye çalışıyoruz. Şurada bakın bir tane sokak hayvanı. Evet, karşımdan geliyor veya karşıya geçiyor. Şöyle görebiliyorsunuz mu bilmiyorum, ben görmüyorum. Yoldan karşıya geçiyor büyük ihtimalle. Alın buyurun. Buyurun arkadaşlar. Bu hayvan bu şekilde başıboş gezmemeli, gezememeli, sahiplenilmeli bu hayvanlar. Fazla geliyorsa dediğim gibi hayatlarına son verilmeli. Bu hayvanların yeri burası değil, evcil hayvanların yeri sokaklar değil arkadaşlar. İşte kaç kişi, kaç çocuk, kaç kadın, kaç erkek, kaç insan bu tehlikeli hayvanlar yüzünden arkadaşlar yaralanıyor, sakatlanıyor. Önce biz insana saygı göstermesini öğrenelim. Hayvanlara sıra gelir, merak etmeyin. İşte bizim elitlerimiz insanları ayırt ettiğinden dolayı, şu hayvanları daha üstün tuttuklarından dolayı zaten kelimelerde dahi anlaşamıyoruz. Bu bile her şeyi açıklamaya yetmez mi diyorum. Sokak hayvanlarını arkadaşlar beslemeyin. Sokak hayvanlarını gerçekten beslemeyin. Belediye veya sokak hayvanı, sokağa hayvan bırakmayın arkadaşlar. Bırakmayın, bakın hayvanlar ürüyorlar. Duyduğum rakama göre yirmi beş milyon sokak hayvanı varmış. Tahmini kim sayabildi ki bunları bilmiyoruz da yirmi beş milyon az bir rakam değil. Artık Türkiye ülkemizi biz sokak hayvanlarıyla paylaşır hale geldik. Şöyle diyorum, biz turizmden oradan buradan altmış milyar veya altmış milyon bilmiyorum rakamları, büyük bir rakam para kazanıyoruz senede.
Eğer bu hayvanlar, sokakta gezen hayvanlar bir hastalık bulaştırdığında turist gelir mi zannediyorsunuz buraya? Dış güçler eğer isteseler bu hayvanlara hastalık bulaştırıp bütün Türkiye'yi yayabilirler. Hiç o kadar zor bir şey değil. Her şeyi dış güçlerden, dış güçlerin üzerine atmayalım. Bizler yapıyoruz, ne yapıyorsak ülkesini seven arkadaşlar böyle yapmaz. Sanatçılarımız bile ödül törenlerinde sokak hayvanları için cümleler kuruyorlar. Onlar farkındalar mı kime hizmet ettiklerinin? Onda ben bilmiyorum diyeceğim ama çok iyi biliyorum arkadaşlar. Onlar mama şirketlerine, mama lobilerine büyük ihtimalle bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek para karşılığında veya değil hizmet ediyorlar. Ben öyle görüyorum. Sokak hayvanı olmaz diyorum. Böyle bir videoyla, bu konuyla yürüyüş yaptık. Bir sonraki videomda görüşelim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın diyorum.
Pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding.